Bugün TikTok'tan öğrendiğim çok garip, çok gizli şeyleri izleyeceğiz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Bak bunu ben hayatımda ilk defa görüyorum. Asansöre bindiğinizde yanlış bir kata basıyorsunuz ya, onları iptal edebilmek için bir tuş varmış ve bunlara basabiliyorsunuz. Yani iptal edebiliyorsunuz. Hiçbir katta durmadan çıkabiliyorsunuz direkt.
Çok garibime gitti bu benim ya.
Bu ne? Kola kapağını böyle açma diyor. Öbür tarafına çevir. Öyle aç. E. Oraya da pipet. Oha! Bunu ilk defa görüyorum bu arada. Oğlum ne garip şeyler varmış lan. Bundan sonra biz böyle şeyler izleyek.
Hocam ben helal etmiyorum hakkımı.
Evet, burada McDonald's'tan aldığı patatesleri soslayacakmış abimiz. Çok garip bir şekilde soslayacakmış. Nasıl? Ha, onun içine atıyorsun. Sosu oraya döküyorsun. Okey. Sonra bunu çalkalıyorsun. Birbirine karışıyor. Mantıklı.
Nice.
Evet, yeni aldığınız ketçabın ağzındaki kapağı. Aa, ciddi mi bu? Oğlum ben bunu her aldığımda böyle kenarını yırtmaya çalışmaktan buralarım soyuluyordu ya.
Bıktık ya.
Evet, iPhone telefonunuz varsa eğer arka taraftan Apple logosunun olduğu yerden screenshot alabiliyor musunuz? Bunu bilmeyen artık yoktur diye düşünüyorum. Çünkü iPhone telefonlarının hepsi artık oradan bastığınız zaman yani flash da yakabiliyor, ekran görüntüsü de alıyor, arama da yapabiliyor. Yani ne ayarlarsanız onu yapabiliyor. Evet, genelde ilkokulda yaptığımız şu uçurtmaları bilirsiniz. Birilerinin kafasına falan fırlatırdık ve bunun TikTok'ta yapımını anlatmışlar. Bu şekilde kartonu katlıyorsunuz, kesiyorsunuz. Sonra onu lastikle böyle yapıyorsunuz ve hızlı gidebilmesi için bu şekilde bir şey yapıyormuşsunuz. Güzel taktik ama bir internet sitesinin bir formun analizlerini görebilmek için via form yerine analitik yazıyormuş ve o sayfanın analiz kısmı geliyormuş.
Böyle şeyler yapmayın bence.
Çok garip. Hayatımda ilk defa görüyorum bunu bu arada. Çok garip değil mi lan? O sayfanın analizlerini nasıl görüyorsun sen ya? Bu ne? Aa, lan sushi elleriyle kesmiyorlar mıydı lan bunlar? Makine kesiyormuş. Sanırım canlı derse katılan bir abimiz kendini göstermemek için böyle fotoğrafını koymuş. O fotoğraf arada bir de sallanıyor gerçekliği bozulmasın diye. Ben ya çok mantıklı bir hareket ya. Ama yani gözler sürekli oynamıyor ya, yani garip hareketler olmadığı için bu anlaşılabilir bir süre sonra. Evet, bu ne? Süzgeç. Süzgeci bu şekilde bak. Ya abla bir şey diyeceğim. Bu abla tam tersini yapmış aslında. Hani yaptığı şey mantıklı ama genelde makarna ve suyuyla birlikte süzgece dökülür, o oradan akar gider zaten. Bazı yerlerde masa size yetmediği zaman masaların böyle özellikleri varmış arkadaşlar. Yani ikiye ayrılabiliyormuş masalar. Eğer gittiğiniz herhangi bir yerde bu şekilde masalar görürseniz bu masalar ikiye ayrılabiliyor, haberiniz olsun.
Tamam tamam.
Eğer birisi size bu şekilde bir ekran görüntüsü atarsa ve yazıları böyle karalarsa bunları nasıl görebileceğinizi gösteren bir video bu. Gördüğünüz gibi bütün parlaklık ayarlarını yükseltiyorsunuz ve orada ne yazıldıysa üstü karalı her şey görünüyor yani. Bence bu çok kötü bir şey ya. Abi deşifre edersin insanlar direkt ne yazdığını ettiğini. Burada ne oluyormuş? Boyama işlemi. Ne? Abi Yok artık ama ya. Oğlum onu nasıl yaptınız? Çok iyi olmuş. Evet, bir deri koltuk güneşe maruz kaldıktan sonra bu şekilde üstünden dumanlar çıkmaya başlamış. Nasıl oluyor bilmiyorum bu arada. Deri koltuklar evet güneşin altında çok ısınıyor ama yanma etkisi kadar bir şey var mı ya?
Duman çıkıyor koltuktan, şaka gibi.
Ben şu aletin parklarda neden olduğuna dair bir fikrim yoktu ve bu videoyu izledikten sonra fikir sahibi oldum. Yani çocuklar buradan bu şekilde döne döne inebiliyormuş. Yani bravo. Yemin ediyorum hiçbir fikrim yoktu. Bunlar niye yapmışlar diyordum. Boş yere böyle yer dolduruyorsunuz falan gibi ama değilmiş. Çocuklar oradan döne döne iniyormuş. Bu ne? Aa, burası şey arkadaşlar, bak bu çok garip. Kar yağdığı zaman garajınızın yolundaki kullanmış yolu eritebiliyorsunuz. Bu arada bunu kim düşünüp yaptıysa helal olsun, benim çok hoşuma gitti ya. Bu ne? Nadıl mı? Evet, onu çıkarttı oradan. Evet, karaladı orayı.
Ne?
Bir şey diyeceğim, bu ciddi mi? Abi ben gidip bir Nadıl'da denesem mi bunu acaba? Bu oluyor mu cidden lan? Nadıl veya erişte gibi bir şeyin üstünü karaladı siyah kalemle. Böyle bir şey çıktı oğlum ya, bunu deneyeceğim ben. Evet, bu bir sosis. Bakalım sosise ne oluyormuş. Kısmını aldı sosisin, tamam. Büyük ihtimalle bunun içini araştıracak böyle. Dibine kadar inecek. İçinde ne olup olmadığına bakacağız. Evet, sosisin nasıl bir şey olduğuna bakıyoruz arkadaşlar şu an. Yaklaşıyoruz. Yaklaşıyoruz. Biraz benim midem bulanmaya başladı bu arada. Biz cidden bunu... Aa! Hayır olamaz. Abi bir şey diyeceğim, içinde gezene bak. Aa, şuna bak, şuna şuna, Allah. Şey diyeceğim, biz bunu yemiyoruz değil mi? Bütün hastalıklar bize bunlardan bulaşıyor işte. Allah kahretsin ya. İçine kurt girmiş ya. Kurt girmiş abi. Bu ne? Oradan çiziyor, tamam. Bir kapak yaptı. Mısırları üstüne yapıştırıyor. Ne alaka? Tamam. Aa, sinemaya yemek sokuyor. Sinemaya yemek sokmak yasak ya. Oğlum çok mantıklı lan. Bak yemin ediyorum senin kafan çalışıyor. Bunu ben de yapabilirim eğer sinemaya gidecek olup. Bak adamlar hiçbir şey demedi, gördün mü? Bir şey diyeceğim. Yandakiler de yiyor yemek. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Yandakiler de yiyor. O farklı bir şey herhalde ya. Anlamadım ben. Çocuk farklı video için yaptı herhalde.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bu ne? Pillerin artı eksi tarafını bardağa yapıştırıyor. İçinde su var. Ya yok artık ya. Bu gerçek değildir. Düşünmüyorum. Bu gerçek değil abi. İnanmıyorum ben. Hayır. Evde şu an pil oluyor olsaydı bunu hemen gözünüzün önünde denerdim ama şu an pil yok arkadaşlar. Toblerone'u nasıl kırıp yiyeceğinizi gösteriyor. Bu şekilde kırdığınız zaman tane tane kırıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu zaten her videomuzda söylüyoruz. Çok basit. Şuradan tık yapıyorsun. Bu tarafa doğru kırarsan her tarafı kırılır ama buradan yaparsan bir dilimi gelir. Yine yumurtanın sarısını sevmeyenler için bence mantıklı bir taktik. Bunu denerseniz sarısını bir kenara atmış olursunuz. Buradaki adam oyun makinesinin bug'ını bulmuş. Oyun kartına para yükleniyor ya. Onu sokup sokup çıkartıyor ve burada bir şekilde çalışmaya devam ediyor bak. Buradan puan mı kasıyor, ne yapıyor bilmiyorum ama sokup çıkarttıkça o kart çalışıyor ya. Adam bug'ını bulmuş. Evet, evinin önü buz olan ablamız spatula ile bir delik açtı oradan. Süpürge mi? Aa, aa, ciddi misin lan sen? Harbiden yapıyor. Bu süpürge mi yoksa başka bir ha, başka bir hava veriyor sanki oraya. Süpürge çekiyor genelde. Harbiden temizliyor lan. Evet, burada da bazı yerlerde böyle çim görmezseniz ve oralar yumuşaksa diyor ablamız, oraya dikkat edin diyor. Çünkü altında şu şekil canlılar vardır diyor. Bakın burada tavşanlar var. Abi şaka mı bunlar? Yani şöyle ilk açıp baktığımda
Ciddi anlamda korkacağım bir hayvan türüne Benziyor.
Bunlar tavşan. Bu ne? Ayakkabı. Ayakkabının altına kopya yazmış ya abi, sen şaka mısın? Şuna bir bakar mısın? Bu çok güzel ya. Oğlum ne güzel hazırlamışsınız. Yani kopya hiç hoş bir şey değil arkadaşlar. Özendirmek gibi olmasın bu söylediğim. Ama ya gerçekten muazzam bir kopya taktiği bu.
Ulan okuduğum zamanlarda böyle şeyler yapsaydım büyük ihtimalle sınıfın birincisi falan olurdum.
Tabii efendim.
Bu ne? Burada da abimiz ekmek kızartmayı mı öğretiyor bize? Tamam. Bir şey diyeceğim. Şu yaptığın o kadar mantıksızdı ki yemin ederim benim hiçbir işime yaramayacak. Yani burada iki türlü iş yaptı. Normalde ekmeği kaldırıp çevirebilirdi direkt. Ama bu sefer iki iş yaptı. Bu ekmeği kaldırdı, tavayı çevirdi, onu ona koydu. Lan böyle boş bir iş bu. iPhone telefonunuzu mouse olarak kullanabiliyor musunuz? Ne? Bunu ha yemin ederim ilk defa duyuyorum, ilk defa görüyorum. Ciddi misin sen? Oğlum millet mouse almaz ki o zaman.
Falan diyeceğim de yok, şarjları biter.
Bu ne? Portakalı soydum baş... Ya bir şey diyeceğim abla, senin dediğin hiçbir taktik işe yaramıyor bu arada. Yalan söylüyor abi bu. Ben portakalı bir keresinde böyle dilimledim, olmuyor. Olmuyor, ciddi anlamda olmuyor. Bu başka bir şey yapıyor bunlar. Ya da bunların portakalı farklı, bilmiyorum.
Ebelik.
Bu da soğan kesme makinesi mi? Ya çok garip bir aletle kesiyor bu arada. Bu ne aleti? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bizim evde de bundan yok mesela ama çok güzel dilimliyor. Bütün kaşar peynirlerinizi, soğanınızı falan bunlar rendeleyebilirsiniz. Evet, bu ablamız ne yapıyor? Bir şey sıktı. Yumurtayı ona döktü. Sandviç yapacakmış. Fırına koydu onu. Okey, tamam. Ne olacak? Ekmeklerini de attı oraya. Ekmeklerini ısıttı. Hı-hı. Biraz daha mı ısıtıyorsun? Tamam. Abla bir şey diyeceğim. Şunun tadının olduğuna yemin ederim ama kanıtlayamam ya. Gerçekten tadının çok kötü olduğunu düşünüyorum ben onun. Kolileri nasıl açmamız gerektiğini gösteriyor. Aslında yani bu gösterdiği şey benim hiç aldığım kolinin hiçbirinde yoktu arkadaşlar bu arada. Yani ben gerçekten buna baktım. Özellikle su kolileri falan, yani kenarlarına baktığımda böyle bir şey hiç görmedim ben. O yüzden bıçakla yırtıp alıyorum hepsini. Bazen parmağımla böyle sokuyorum oraya. <laughs> Abimiz diyor ki merdiveni bu şekilde koyarsanız düşersiniz diyor. Ama merdiveni şu şekilde dümdüz koyarsanız düşmezsiniz diyor ve bu doğru söylüyor. Yani çünkü o merdivenin ön tarafını açtığınız zaman zaten yatay bir hale geliyor. O yüzden böyle şeylere dikkat edin. Eğer pizzanızda istemediğiniz bazı malzemeler varsa onları bu gönderdikleri şeyle alabiliyor musunuz? Bak sucuk istemiyor mesela. O sucuğa bastırıyor ve onu çektiği zaman o sucuk oradan çıkıyor. Evet, eğer arabamızın tamponu bu şekilde, yani bir şekilde bu şekilde içine göçerse bir gün yapacaklarımızı gösteriyorlar bize. Sıcak suyu alıp oraya döktüğümüz zaman, çok da sıcak değil herhalde, bilmiyorum. Ilık da olabilir ama buharlandığına göre orada bir çok sıcak bir su gibi duruyor. Ben buna inanmıyorum abi. Yok, ben buna inanmıyorum. Cidden inanmıyorum abicim. Bu ciddiyse sanayicilerin işi biter. Markette uzakta olan şeyleri şuradan bir şeyi çekip alabiliyor musunuz? Bunu hayatıma ilk defa görüyorum ve markete gidip buna bakacağım. Bizim burada yoktur abi bu. Bir projeksiyon. Projeksiyonun kapağını açtı, tamam. Projeksiyon mu bu? Bu ne oğlum? Oğlum çok gerçekçi ve çok güzel lan. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.